Evet arkadaşlar.
That's not fair.
School...
Now I have to because of that teacher.
Bir sus be. Schoolboy Runaway'a devam edeceğiz. Daha başta, daha doğrusu devam ediyoruz. Bayağı çekmedik. Şimdi zorba alemden saklanacağız. Babadan, anneden. Kapıyı
I'm coming.
kapıyı çaldım. Gidecek. Ben onun mutfağına gidip bir şeyler kurcalayacağım. Sen çık bir dışarıya. Heh. Şimdi tamam. Ben seni
I need to create a smoke screen.
geri dönecek o hemen. O hemen
Well, it looks like no one's here.
bulmasın.
Stop.
Lütfen bulma.
Turned my exhaust hood off!
Bulamaz herhalde.
Oh, you scoundrel! Where did you go? Hey! Get up! Help me find our son! That cockroach is hiding somewhere again.
Gitti mi?
Hey!
Just let me know where you are.
Oh, damn! <coughs> So much smoke!
Ben bir bilgisayarını açayım. Açayım şuradan. iki bin iki idi, doğru değil mi? Aha. Şimdi babaya mail gönderiyorum. Hi baby. Sileyim onu.
I'll go check the
Umarım bulmaz. Biz buralara bakalım. Aa, mesaj geldi. Hmm.
It's me anyway.
Evet. Yine dayak yiyeceğiz. Yüzde yüz. Ee. Aha mesaj gel. Tamam, kapatayım şunu. Şunu da kapat.
I'll go check the.
Seni yine bir trollemem gerek.
Wait a minute.
Aha. Şimdi sen git oraya.
Come on! Come on, come on, come on!
Buralara bakalım. Buralarda bir şey yok. Şuralara bakalım. Şöyle.
What an idiot!
dört, üç, iki, bir. Bir anlam oluyor ama.
What an idiot, huh?
İçi ışık açsam.
Terrible! Oops! Someone wrote I should check. Stop right there, gotcha!
Lan niye yakalıyorsun kardeşim ya?
Come on, run three laps around the house.
Neyse ben bunu yapıp gelirim ama ben bunu yapmak istemiyorum. Ne yapacağım, koşacak mıyım?
Don't understand the good way.
Oradan dışarıya gelmiş oluruz.
It will be the bad way.
I hate running.
Yürümekten nefret ediyorum ya. Ya koşmaktan da olur.
You're completely stupid. Come on, come on, faster!
Tövbe estağfurullah, ne yapıyorsun?
Last lap.
Ne yapıyorsun lan? Kenara, kenara yapıyor bir de tuvaleti ya, tövbe tövbe.
Don't understand the good way. It will be the bad way.
Sin ya.
Good job. Now go study quickly.
Bitti mi? Bitti, bitmiş. Kapatayım şunu. Tamam. Kalk abi. Şu kapıyı aç. Şarj aleti var. Ne yapayım ben bunu? Bir tuvalete bakmadım. Ne yapacağız burada?
Wait a minute. Who opened the bathroom door? Diana! Come here! Our son has disappeared!
Stop right there. Gotcha!
Ya niye yakalıyorsun kardeşim?
Two twenty squats quick. One, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eight, nineteen, nine, twenty. Watch yourself. Behave well from now on.
Ya hadi bırak beni serbest ya. Saklanacağım bu sefer sizden. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Seni bir iyi bir... Seni bir trolleme vakti geldi.
I'm coming out now!
Sen git bir.
Who's that brave out there?
Şöyle saklan. Buraya da koyarım aslında şarj aletini de.
Wait. Who turned my exhaust hood off?
Ah, geldi.
Gena! Come here! Our son has disappeared! They're in the cabinet. Come out!
Lan bir...
This is the third time
Ulan senin.
already.
Tekrar yapacağım. Dur bir. Azıcık şunu bir sileyim de. Hadi ya. Saklanacağım dedik. Saklanamadık adam akıllı. O yüzden başla. Ben bunu istemiyorum. Kapatayım şunu reklamı zaten.
I need to find a way to sneak Out of the house.
Odanın, odanın kapısı açık kalsın. Şöyle.
I'm coming.
Dur sen dur sen dur. Sen gir oraya. Sen git hadi. Hadi git git. Komple git.
How much longer?
Aha! Stop!
Böyle yaparım senin kafanı, kapıyı kapattırırım.
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Böyle temizliğine neden senin mi? Ne kadar kötü bir kadına benziyorsun var ya. Zaten salaklığından anlaşılıyor.
Look at him.
To here!
Allah Allah.
Good job. Go to your room. I'll come check on you later.
Tamam bitti mi çok şükür. Dur ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Bekle sen. Sen dur. Kapını bir de açayım da.
Darn it, the front door is locked. And Mom probably has the key.
Wait a minute.
Tamam. Sen git oraya tamam mı? Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Where are you going?
Sen git. Kapını kapatmayacağım bir dahakine. Sen o zaman gör. Sen gir. Git oradan ne yapıyorsan yap.
Maybe I should try to get out through the kitchen. I need to create a smoke screen.
Şimdi geri dönecek. Şimdi kızar birazdan. Aha geliyor geliyor geliyor. Vallahi vallahi billahi geliyor. Şimdi diyecek.
Wait.
Aha geldi.
Who turned my exhaust hood off?
Aha. Senden saklanın vallahi.
Where did you go? Get up! Help me find our son. That cockroach is hiding somewhere again.
Sitting in the closet. Come here.
Make your father get bell.
Gotcha.
Ulan senin ben beyne.
Come on. Run three laps around the house.
Sen bir şey yapmayacağım. Beni boş verin tamam mı? Ben şöyle. Hadi son bir tur daha yapalım arkadaşlar. Zorba alem beni tuzakladı vallahi. Onu söyleyeyim. Yeni oyunu diyorum, gerçekte değil.
Let
Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
No way. Me doing homework. Me and studying just don't go together.
I'm coming.
Sen git oraya. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Bu sefer dışarı çıkaracağım. O kapıyı açsın, çıksın dışarıya. Sen çık bir. Sen çık bir. Çık hadi. Çık hadi. Hadi bakalım, geçmiş olsun.
Come on! Come on, come on!
Hadi bakayım. Bakayım geliyor mu? Geliyordur umarım. Neyse.
Come on, get to it.
Neyse boş verin ya. Ben bunu da bitireyim de. Zaten videoyu bitireceğim. Sonlandıracağım. Ee, hadi. Hadi lan. Bitireyim de şunu. Evet arkadaşlar, umarım videoyu sevmişsinizdir.
I can't do what I don't like. I want to live freely.
Aşağıdan videoyu kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Benim tuzakladı zorba alem gördüğünüz gibi. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye. Bye bye.